Peki burada şimdi öbür soruyu da neler aşka sevgiye bürünüp beni benden alıyor? Yine bununla ilişkili mi?
Bu da başka bir bakış açısı.
Burada da soru olarak.
Bu da günümüzde sevgi ve aşk iki farklı duygu. Sevgi insanın var olmasındaki bana göre ana duygulardan bir tanesi.
Hı hı.
Yani sevgi ve korku. Bütün seçimlerimizi de bu iki duygu üzerinden yapıyoruz.
Hı hı.
Aşk da bir hal yani çok büyük belki sevginin o ilk ateşli halleri. Ama günümüze baktığımızda aşk ve sevgi ki eminim herkes şikayetçi ve Twitter'da da takip ettiğimizde hep onu görüyoruz. Çok dönüşmüş halde, gerçekten takım elbiseye dönüşmüş halde, yani kadın erkeğe bakarken iyi bir saate dönüşmüş halde, yani güce dönüşmüş halde, paraya dönüşmüş halde.
Hı hı.
Kadınlar aynı tipteki erkeklere aşık olmuş haldeler.
Ama gerçekten aşık mı o aslında baktığınız zaman? Değil.
Şöyle yalan söylediğini de düşünmüyorum ben.
Hayır, yalan söylemek için de öyle zannediyor.
Evet aşık ama evet algı öyle yönetiliyor ki evet, kadın içinde yani erkek içinde tam tersi.
Öyle bir algı, öyle de algı. Yani şu tiplemeler, şu formlarda olan insanlara sen uygunsun. Kadın içinde, erkek içinde işte yanına güzel bir kadın olsun, sana yakışıklı olsun.
Erkek içinde bir kadın olması lazım.
Yok iyi huyu olsun, kötü huyu olmasın. Yok işte arabası, parası.
Parası olsun.
Ya o kadar maddesel ve yani çok boş <laughs> bence tabii ama genel maalesef böyle bir algı var. Yüzeysellikte yaşattığı için derinleşemeyip gerçek aşk, sevgi yaşanmıyor insan diye.
Yaşanmıyor. Dolayısıyla o soru da oradan geliyor. Neler sevgiyi aşka bürünüp beni benden alıyor diye.
Ha, oraya yazıyorlar, sonra bakıyoruz ki bunlar aslında değilmişe mi dönüyor gibi.
Dönebilir. Yani insanlar istediklerini yazabilirler. Ya olanı yazabilirler, ya olmayanı, ya özlediklerini, ya geride bıraktıklarını. Ama yazdıkları şeyden bir şey çıkartacaklardır. Toplamına bakmaları gerekiyor.
Kolaya kaçıp nerede boğuluyor, nelerden vazgeçiyoruz?
Evet, korkuyoruz çünkü. Orada da korku güdümüz çok önde. Başaramama korkusu, becerememe korkusu, yapamama korkusu, fark edilememe korkusu, beğenilmeme korkusu gibi sıralayacağım birçok korku denememizi, adım atmamızı, adım attıktan sonra devam etmemizi engelleyen duygularımız, korkularımız.
Değil mi? Korkular zaten hep yanlışları. Çok.
Dolayısıyla geride durabiliyoruz.